Merhaba dostlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, şirketlerin bütçe dönemleri artık iyice belirginleşmeye başladı. Bütçeler gelmeye başladı. Artık arkadaşlar Para Bilgi kanalı olarak da oldukça yoğun bir Şubat ayı geçireceğimizi söyleyebiliriz. Evet, bugün özellikle bir şirketin açıklamış olduğu bütçe çok büyük dikkat çekti arkadaşlar. Net 4. çeyrekte 21,8 milyar kar geldi arkadaşlar. Geçen yıl 3. çeyrekte geçen Türk Hava Yolları'nın biliyorsunuz bir 27 milyar lira net karı vardı hatırladığım kadarıyla, en iyi derecelerden birisi. Bu da 4. çeyrekte net 21,8 milyar kar. Evet, beklentilerin çok üzerinde kar açıkladı. Kim arkadaşlar? Akbank. Evet sevgili arkadaşlar, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza da abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Bu yönüyle gerçekten çok fazla aboneye de ihtiyacımız var. İşte bildirim zilini de açmaya ihtiyacımız var. Açarsanız videolarımızdan mutlaka sizi ilgilendirenler de olacaktır arkadaşlar. Çünkü küçük bir kanalız, büyümeye çalışıyoruz. Bu konuda bize yardım ediniz. Evet, Akbank'tan beklentilerin üzerinde net kar. Akbank 2022 son çeyrek sonuçlarını açıkladı. Akbank'ın 4. çeyrek net karı 21,8 milyar lira oldu. Akbank 2022 son çeyrek sonuçlarına göre tam arkadaşlar net olarak 21,8 milyar kar etti. Akbank'ın 2022 finansal performansı üzerine açıklamada bulunan Genel Müdür Hakan Binbaşgil, 2022 küresel ekonomi için zorlu bir yıl oldu. Bütün dünyayı etkileyen enflasyonist baskıların jeopolitik risklerle birlikte daha da arttığını gördük. Ancak sermaye ve artı yapısıyla güçlü olan Türk bankacılık sektörü küresel belirsizliklerin yüksek seyrettiği bu çalkantılı yılı da sağlam ve başarılı geçirdi. Akbank da 2022 yılı boyunca Türk ekonomisini desteklemeye devam etti. 2022 yılında ekonomimize 750 milyar TL kredi desteği sağladık. Binbaşgil açıklamalarına şöyle devam etti. 2022 yılında ekonomimize sağladığımız kredi desteğini 616 milyar TL nakdi olmak üzere toplam 757 milyar TL seviyesine çıkardık. Toplam mevduatımız 722 milyar TL'ye, aktiflerimiz ise 1 trilyon 147 milyar TL'ye ulaştı. %23,2 üzerinde gerçekleşen güçlü konsolide sermaye yeterlilik oranımızla reel sektörün büyümesine ve gelişmesine destek olmayı sürdürdük. Bankamız bu yıl 20 milyar 245 milyon TL vergi karşılığı ayırarak 60 milyar 20 milyon TL konsolide net kar elde etti. 2022 yılında çok kuvvetli müşteri ve pazar payı kazanımına imza attık. Evet, 2022 yılında 60 milyar 26 milyonmuş arkadaşlar net karı.
Yani 4. çeyrekte tabii yüksek ama 2022 yılında da Akbank tam 60 milyar lira kar etmiş arkadaşlar. 1, 2, 3 milyar euro. Yani euroya bile vurduğunuzda <laughs> büyük para. Akbank'tan KAP'a yapılan açıklamada geleceğe yönelik değerlendirmeler de paylaşıldı diyor. TL kredi büyümesi %40, Yapı Kredi, YP kredi büyümesi yani yabancı para, Amerikan doları düşük tek haneli seviye, net faiz marjı %4-5 swaplar düzleştirmesi, net ücret ve komisyon artışı %60, operasyonel giderler artışı iyileşme, operasyonel giderler gelirler düşük %30'lu seviye, takipte krediler oranı %3'den küçükmüş, net kredi maliyeti kur etkisi hariç %100 100 baz puan, öz sermaye karlılığı %30. Evet, Akbank'tan evet oldukça iyi bir rakam arkadaşlar. 60 milyar 20 milyon 2022 yılındaki kar, 21,8 milyar lira da son yani 4. çeyrekte net kar. Bakalım Akbank Borsa İstanbul'da son zamanlarda nasıl performans göstermiş bir görelim. Evet, bugün şirket 0.29 negatifte kapatmış arkadaşlar. Borsa İstanbul'un 2.25 negatifte olduğu bir noktada iyi bir oran ama Garanti, Yapı Kredi, Türkiye İş Bankası, C-Ort pozitifmiş bankacılık sektörü hemen altta geliyor biliyorsunuz. Vakıfbank ve Koem Finans Bank'ta bir negatiflik var. 0.29 negatifte kapatma var. 5 günlük durumda 8.07, son bir ayda ise %15.18 değer kaybetmiş Akbank arkadaşlar. 52 haftanın en yüksekleri 21.40, 16.98 oraya daha uzak bir seviyede duruyor. Evet, Akbank 2024 çeyrekte 21,8 milyar TL yani oldukça iyi bir rakam net kar açıkladı arkadaşlar. Bu rakamlar artık gelmeye başlıyor. Tabii biz şaşırıyoruz ama bütün şirketlerin karları büyük bir ihtimalle beklentilerin çok üzerinde gelecek. Evet dostlar, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız lütfen. Hepinize bol bol kazançlar.